Yerli ve milli uydu TürkSat altı A göreve başladı ve Cumhurbaşkanı Erdoğan Türkiye'nin önünde tarihi fırsat penceresinin açıldığını söyledi. Küresel sistemde hak ettiğimiz yere gelmeye yakınız dedi.
Ya Allah, Bismillah.
Cumhurbaşkanı Erdoğan düğmeye bastı. Yerli ve milli haberleşme uydusu TürkSat altı A göreve başladı. TürkSat uydularının kapsama alanı dünyanın yüzde altmış beşine ulaştı.
Türkiye kendi haberleşme uydusunu üretebilen on bir ülkeden biri konumuna yükseldi. Yapamayız diyenlere inat, biz yaparız, hatta daha iyisini yaparız dedik.
Cumhurbaşkanı Erdoğan TürkSat altı A'nın göreve başlama törenindeydi. Hükümet olarak hizmet ve eser yapmaya devam edeceğiz derken eleştiri oklarını C H P'ye yöneltti.
Açık ve net söylemek isterim. Oyuncular değişmiş olsa da oynanan oyunun aynı olduğunu biz biliyoruz. Dolayısıyla ne kadar uğraşırlarsa uğraşsınlar, arzu ettikleri kaos ve kargaşa ortamını bir türlü oluşturamıyorlar.
Erdoğan AK Parti Genel Merkezi'nde de M K Y K toplantısına başkanlık etti. Terörsüz Türkiye sürecinde gelinen son nokta masadaki öncelikli başlıktı.